Hasta hangisi?
Ne arıyorsun birader?
Ben müdürü görecektim.
Müdür?
Kusura kalma birader. Cezaevinden kalma alışkanlık. Ben komutana geldim. Kendisinden bir ricam olacaktı.
Bölük komutanına gitsene, böyle her önüne gelen alay komutanına çıkamaz.
Olmaz dedim kızım, olmaz dedim.
Ya baba ne olur.
Boşuna ısrar etme, seni yurt dışına falan gönderemem.
Ben gezmeye gitmiyorum ki, yabancı dil öğreneceğim.
İyi, otur burada öğren, seni kursa yazdırayım.
Aynı şey mi? Hem kurs parasından daha pahalıya gelmeyecek ki.
Kızım sorun para değil, sana güvenmiyorum. Seni yurt dışına falan gönderemem, o kadar.
Uf ya of!
Ne oldu Gökay?
Arkadaş yeni gelenlerden komutanım. Sizinle konuşmak istiyor.
Evet.
Kusura kalma komutan. Ben bir derdimiz olunca size geliyoruz zannettim.
Gel bakalım. Askerde silsile diye bir kural vardır. Önce bölük komutanına gideceksin. Bunu sana Acemi Birliği'nde öğretmediler mi?
Beni direkt buraya getirdiler komutan.
Niye?
20 senedir cezaevindeydim. Belki ondandır.
20 senedir mi? Anlat bakalım seni.
Emredersiniz komutan.
Gel.
Komutanım. İmzaya geldim.
Ha, getir bakalım. Kız kardeşin nasıl oldu?
İyi komutanım. Okuluna devam ediyor artık. Sağ olun.
İyi, sevindim. Gel.
Müsait misiniz komutanım?
Gel Deniz. Şu cezaevinden gelen asker, halletmem gereken bir iş var diye dışarıya çıkmak istiyor.
Ne işi varmış komutanım?
Söylemiyor. Levent'i uyar. Kanlısı falan vardır. Maazallah başımız dertten kurtulmaz.
İletirim komutanım. Komutanım, Levent'in bölüğünden Hamza'yı biliyorsunuz.
Hamza mı? O tezkere almadı mı hala?
Az bir zamanı kaldı sanırım. Amerikalı kız arkadaşıyla evlenecekler. Ama sahip çıkacak, ilgilenecek bir ailesi yok. Acaba diyorum biz yardımcı olsak?
E ne oldu yine?
<laughs> Bayıldı.
E hastanede müdahale etmediler mi? Ne oluyor bu çocuğa ya?
Yok ablacığım, bu sefer ben değilim vallahi.
E niye bayıldı?
Sence niye olabilir?
Ben bir şey yapmadım. Hapşırdım, bayıldım.
Oo, yine mi ya? Uğraşamam ben bununla.
Ya o da bir şey mi? Yolda bir arabanın egzozu patlıyor, tamam mı? Bu onda da bayıldı.
Ne oluyor orada? Ne olmuş?
Asteğmenimiz fenalaştı komutanım.
Atılın bakayım, ben uzmanım.
Hangi konuda?
Bir tok konuda.
İyi ama.
Komutanım biz isterseniz çıkalım.
Allah! Ne oluyor be?
Komutanım içkinize ilaç katıp sizden faydalanmak istediler.
Anne. Anne.
Sen çok sıkıldın, değil mi Hamza?
Ah be gülüm. Beraber olduktan sonra halledilemeyecek bir şey yok elbette ama... Anne bileyim insan her şey daha iyi olsun istiyor.
İyi olacak, söz veriyorum. Amerika'ya gidelim, her şey çok güzel olacak.
Yüreğim benim. İster Amerika olsun ister Japonya. Vallahi senin peşinden cehenneme bile olsa giderim. Yeter ki senin o güzel yüzün hep gülsün yüzün.
Allah Allah. Bak sen şu romantik arızaya.
Emredin komutanım.
Müjdemi isterim Hamza Efendi. Bil bakalım düğünün nerede yapılacak?
Nasıl düğün, ne düğün, kim evlen? Aa biz evlendik, bizim düğün.
Hı hı, sizin düğün. <laughs> Alay komutanımız iç avluda küçük bir parti yapmanın hiçbir zararı olmayacağını söyledi.
Vallahi o kadar sevinçliyim ki sizi bile öpebilirim komutanım.
Hamza!
Lafın gelişi canım. Yok artık.
Sağ ol komutan. Ben cezaevine düştükten birkaç sene sonra annem üzüntüsünden hastalandı. Ne o gelip beni görebildi, ne de ben gidip o mis kokulu ellerinden öpebildim. Kısmet bugüneymiş. İsterseniz 100 yıl yatıp cezanızı çekin. İnsanlar size hep aynı gözle bakıyorlar komutan. Siz bana inanıp güvendiniz. Allah razı olsun. Bundan sonra hiç sorun çıkarmayacağım.
Biliyorum Arif.
Sağ ol can komutan.